Hanımlar, beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Seyfullah Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Makine mühendisiyim.
Harika.
yirmi yedi yaşındayım. Kocaeli'de bir otomotiv firmasında çalışıyorum.
Çok güzel. Kocaeli'den geliyorsunuz.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler.
İş dışında neler yapıyorsunuz?
Konserlere gitmeyi seviyorum.
Ah.
Evet, e, aynı zamanda gezmeyi, e, yeni yerler keşfetmeyi de seviyorum.
En son hangi konsere gittiniz?
E, en son Grup seksen dörde gitmiştim.
Ah.
Evet.
Grup seksen dördü siz nereden biliyorsunuz?
Var ya.
Var. <laughs> Takip ettiğiniz bir grup mu?
E, onu da takip ediyorum. Onun öncesinde Yalın, Yıldız Tilbe, Mabel Matiz gibi onlara da gittim, seviyorum.
Onlara da gittiniz. Harikulade. Peki şarkılara eşlik eder misiniz?
E, sesim çok kötü, ben edemiyorum.
Niye canım? Konserde sizin sesinizi kim duysun?
E, konserde ederim tabii ki de.
Ha ha onu diyorum ya. O zaman onu. Ben hiç beceremem de. Şarkı sözü ezberleyemiyorum. Ben yanlış bir şey söyleyeceğim diye tribe giriyorum. Söyleyemiyorum şarkı. Peki başka?
E, başka dediğim gibi gezmeyi seviyorum. Yeni yerler keşfetmeyi seviyorum.
Evet. Mesela en sevdiğiniz yer neresi oldu keşfederken?
E, en son en son Almanya'ya gittim.
Evet.
E, Almanya'da Mosel ve Ren Nehri kasabalarını gezdim. Çok güzeldi.
Çok güzel.
Hı hı.
Bir de öyle hep bilindik bir yerlere gitmemişsiniz yani.
Evet, evet.
Seçip mi gidiyorsunuz?
E, seçip gidiyorum, evet.
Harikulade. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Akşamları evdeysem mutlaka yarışmayı takip ediyorum. İyi olduğunu düşünüyorum.
Evet. Bakacağız. Yalnız mı geldiniz?
Ben annemle geldim.
Annenizle geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Aileme, çalışma arkadaşlarıma ve dostlarıma selam gönderiyorum.
Harika. Seyfullah Bey'in bahsettiği herkese biz de selam gönderiyoruz sevgili izleyenler. Seyfullah Bey, on altı harfimiz var. Aslında iyi bir sayı diyorum diyorum. İki seferdir patlıyoruz. Size bir şey demiyorum. Ee, inşallah hiçbir harfe ihtiyacınız olmadan gideriz.
Umarım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Güldürü niteliğindeki tiyatral oyun.
Skeç.
Skeç doğru cevap. Yine dört harfli İngilizce kökenli spordan geliyor. Bakalım soruya. Doğal arazide yapılan dayanıklılığa dayalı uzun mesafe koşusu.
Cross.
Cross doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Ülke nüfusunu tespit etmek için yapılan işlemin adı.
Sayım.
Sayım doğru cevap. Beş harflerdeyiz hala. Türkçe kökenli tek kelime. Buyursunlar. Şampiyonlarda, bir, şampiyonalarda birinci olan sporcuya verilen madalyanın yapıldığı değerli maden.
Altın.
Altın doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Yapım eki almış Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Bölük, tabur, alay gibi askeri toplulukların ortak adı.
Harf alayım.
Tabii. İ.
Harf alayım.
Buyursunlar.
A, a, birlik doğru cevap.
Birlik.
Yine altı harfli Türkçe kökenli din biliminden geliyor. Buyursunlar. Güçlü bir dini saygı uyandıran veya uyandırması gereken mukaddes. Mübarek.
Harf alayım.
Aldık.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık. Basit düşünün. Mübarek. Mukaddes. Bir tane daha alın abi.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. L.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. S.
Kutsal.
Kutsal doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. İngilizce kökenli efendim. Tek kelime yine bakalım. Japonya kökenli geleneksel kağıt katlama sanatı.
Origami.
Origami doğru cevap. Seyfullah Bey üç bin yüz puanla geldik yarışmanın tam ortasına. Şimdiye kadar altı harfe ihtiyacınız oldu. Umarım bundan sonra daha azına ihtiyacınız olur. on harfiniz daha var alabileceğiniz. iki dakika kırk yedi saniyede süremiz var. Yolunda görünüyor her şey.
Evet.
Devam ediyorum.
Edelim.
Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor. Buyursunlar. İnsanın gün içinde tükettiği sıvı miktarının ziyaret sayısını belirlediği hacet yeri, memişhane. Hacet yeri. Basit düşünün. Çok sıvı tüketirseniz ne olur? Nereye gidersiniz?
Harf alayım.
Seyfullah Bey ya. Seyfullah Bey, çok sıvı tüketirseniz ne olur?
Tuvalet.
Tuvalet doğru cevap. O kadar haklısınız ki ben de hiç ihtimal vermem editörün memişhane diye soru soracağına ama sordu. Sordu. sekiz harflilerdeyiz efendim. iki harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Bir olaya karışmadan bakma anlamına gelen bir sözcük.
Harf alayım.
Aldık. T. Mesela trafikte bir olay çıktı. Durdunuz, bakıyorsunuz. Ona ne deriz yaptığınız eyleme?
Gelmiyor aklıma bir şey. Harf alayım.
Bir, bir harf daha aldık. Y. Sadece bir olaya karışmadan bakma değil. Herhangi bir şeyi uzun...
Te teyet.
Hayır. Bir, bir şeyi uzun süre e, gözlerimizle izleme. Oh. Az daha kelimeyi söylüyordum.
Harf alayım.
<laughs> Aldık bir tane daha. S. Durdu, durun artık, bildiniz bunu. İzleme dedim.
Seyretme.
Seyretme doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya.
Toplu bir biçimde yığın yığın, küme küme anlamlarına gelen bir ikileme sözü.
Harf alayım.
Aldık. Küme küme.
Öbek.
Evet.
Öbek öbek.
Öbek öbek doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. İki kelime efendim istediğimiz cevap ve gastronomiden geliyor. Buyursunlar. Yarım ay şeklinde parmak kalınlığında kabuğu ile birlikte doğranan patatese verilen isim.
Cips.
Hayır. Şey kalın bu. Yarım ay şeklinde böyle kalın kabuğuyla.
Kumpir.
Ha...
Harf alayım.
Verelim bir tane harf, kumpir diyor. D. Güzel yerden geldi. İki kelime ya. Eh?
Dilim gibi bir şey mi? Harf alayım.
Verelim harf. Siz kızartma mızartma yemiyor musunuz ya?
Yiyorum tabii de.
Mesela bizim bildiğimize anne patatesi falan dışında parmak patates var bir. Bir de bu var. Ne dediniz demin?
Dilim.
Heh. Ne, mesela neyin dilimi olabilir?
Gelmiyor aklıma bir şey.
Bir şey dilimleyin efendim. Rica ediyorum. Bir şey dilimleyin. Ne dilimlersiniz? Evde oturuyorsunuz. Anacığınız yanınızda.
Evet.
Size dilimledi ve bir şey uzattı.
Elma dilim.
Elma dilim. Aa! Vay be. <laughs> Ne uğraştık be Seyfullah Bey.
Basiretimiz bağlandı.
<laughs> Dokuz harflerdeyiz. İki kelime yine istediğimiz cevap. Hadi Allah yardımcımız olsun. <laughs> Gönder soruyu. Mecaz olarak zayıf ve çelimsiz kimseleri niteleyen bir tabir.
Çıt kırıldım gibi bir şey mi acaba?
Hayır. Bu mesela şeyde bazı spor müsabakalarında tüy siklet doğru cevap.
Tüy siklet.
Efendim on harflerdeyiz. İki kelime mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Tehlikeli bir duruma karşı birini korumak için kendini öne atmak.
Feda etme.
Hayır.
Harf alayım.
Aldık. L. Üç tane var zaten.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha süre. Bir tane kaldı. S. Tehlikeli bir duruma karşı birini korumak için kendini...
Siper olma.
Siper olmak doğru.
Siper olmak.
Siper olmak doğru cevap. Son soru, iki kelime. Bir tane harfiniz var.
Bir tane harf alırsam süre arttırmam gerekiyor.
Bir saniye arttırmanız gerekiyor. Gelsin bakalım soru. Önemli, dikkati çeken anlamına gelen bir söz dizisi.
Harf alayım.
Önemli, dikkati çeken.
Önemli, dikkati çeken. Yani bir konu var. O konu sizin için...
Baştan sağma.
Ee?
Pardon.
<laughs> Yok, değil.
<laughs>
Dikkat çeken. Sizin için nokta nokta bir konu o. Önemli. Bir konu o. Oy! Kayda değer olacaktı.
Çıkmadı.
Gerçekten çıkmadı. Çok az harf kaldı sona zaten. iki üç harfimiz olsaydı bence onu buradan da sağ çıkardık ama Seyfullah Bey harika yarıştınız.
Evet. Evet.
Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok da eğlenceli oldu gerçekten.
Sağ olun. Benim için de öyle.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler.
İnşallah yine karşılaşırız.
İnşallah.
Hanımlar beyler, Seyfullah Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz ve son yarışmacımız geliyor.